Hanımlar hepinize selamlar. Yaz aylarınızın kurtarıcısı olacak yine çok güzel bir elbise modeliyle geldim. Tiril tiril aerobin krep kumaştır. Önünde çok güzel taş işlemelerim var. Kol manşetlerim ve yakası ribanalı. Modelimi arkadan da göstereyim. üç renk seçeneğimiz mevcut. Zümrüt, indigo ve üzerindeki kırmızı rengimiz mevcut. bir, iki, üç beden şeklinde üzerindeki bir beden kalıbımız rahat kalıp otuz sekiz elli bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyorum.